Arkadaşlar akşam beslemesi yaptım bak. 4 tane yavru, ikisi cins. O da anneleri. Allah'ım ya. Kulağı kesik ama nasıl? Anneler anlamadım yani. Dur bakayım memeleri var mı? Evet var. Bu kedinin kulağını kim kesti? Hadi kısır olsa tamam diyelim. Allah'ım şunların güzelliğine bak. Nasıl acıkmışlar canlarım ya. İkisi cins. Ay kıyamam, nasıl yiyorlar. Boğazlarını sundura sundura yiyorlar canlarım. Annem. Annem. Kuzum. Ne güzel yiyorlar maşallah. Ciğerlerime. Ay 4 tane yavrusu var. Ama çok güzel bakmış. Bir de büyüyene kadar bakıyor bazı kediler arkadaşlar. Allah'ım şu yumaklara bakın, bir cins bunlar. Allah'ım. Yazık ya. Galiba cins kediyle çiftleştirildi. Şu ikisi tamamen cins. Kızım kıyamam ben size. Canlarım ya. Şuna baksana, çok güzel suratları var. Anneye benziyor surat olarak. Allah'ım ya. Ne kadar güzel bunlar canlarım. Hayat çok acımasız bunlar için. Nasıl acıkmışlar, kıtır kıtır yiyorlar. O kadar hayvan var ki anlatamam yani. Allah'ım Allah'ım şu güzelliklere bakın. Maşallah. Şu karacık çok tatlı. Hep cins bunlar ya. Gerçekten cins. Cins kediyle çiftleştirilmiş, sokağa atılmış sanırım herhalde. Maşallah çok güzel. Dördüne bakmış annesi güzel. Ay, akşam akşam hayıra girdim arkadaşlar ya. Ana bir tane daha geliyor. Gel ciğerim sen de, o da bunun bebeği mi acaba ya? Bir tane daha geliyor. Kıyamam ben. Gel. Gel canım, koş buraya. Gel. Arkadaşlar nasıl acıkmışlar yazık. Hii, bir tane orada bakıyor. Gel canım sen de gel. Kaçıyor, kıyamam. Canım benim ya. Gel. Gel aşkım. Gel buraya. Maşallah şu güzelliklere bakın arkadaşlar. Tam birer cins. Atılmış sokağa, yazık ya. Bari kısırlaştırmayın da. A, kısırlaştırın da, kısırlaştırmayın demişim. Kısırlaştırın da öyle bırakın bari. Yazık ya. Kıyamam. Şu korkan bebek de gelsin. Arabanın altında galiba. Arkadaşlar. Nerede bilmiyorum. Hadi ileride. Hii, korkuyor bak bak orada şeyde. Kıyamam ya. İnşallah onu da yedirirler orada. Heh. Galiba onun yavrusu olmadığı için biraz geride duruyor. Canım benim ya. Şuna bak. Hii, kıyamam kuzum ya. Kaçtı. <laughs> Maşallah. Annesi bunlara çok güzel bakmış. Allah'ım güzellikleri maşallah canlarım benim. Anam.
Bir tane genç çocuk söyledi. Abla dedi, şurada 4 tane yavru var, ne yapacağım bilemiyorum dedi. Büyük mü küçük mü dedim. Biraz büyükler dedim. Mama verdim ama ben de yanımda vardı, verdim. Mama yiyecek kadar olmuşlar arkadaşlar. Beslemeye devam edeyim. Hoşça kalın arkadaşlar. Beni takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Şu güzelliğe baksana. Allah'ım Allah'ım maşallah canlarıma.